Böyle jölesiz okula gidilmez ki.
Aa, Cem ne dikilip duruyorsun ayakta öyle?
Ya babamın banyodan çıkmasını bekliyorum.
Niye?
Çıksın da servis gelmeden saçımı jöleleyeyim.
Abi okula giderken jöle sürmek yasak. Saçların dökülecek artık.
Sana ne? Sen karışma benim saçıma.
Ya çocuklar sabah sabah neyin kavgasını yapıyorsunuz Allah aşkına?
Jöle kavgası.
Kel olacak yakında kel.
Kel olacaksın yakında kel. Doğru söylüyor. Bu kadar kafaya jöle sürmek iyi değildir evladım.
Baba sen sanki gençken sürmüyordun.
Şuna bak. Sesi de kartlaşmış. Allah Allah. Allah Allah. Aa, benim parfümümü de mi kullanıyor yoksa?
Günaydın baba.
Ceren'cim hazırsın. Hadi bir Çileğe bak bakalım nerede kaldı? Geç kalacaksınız.
Tamam.
Hakikaten ya bu kız nereye kayboldu Allah aşkına?
Odasına hanımefendi aklını sınıf başkanı seçilmekle bozdu.
Ay sübhanallah ya.
Hadi Çilek, servis gelmek üzere. Tamam geliyorum. Hadi biraz çabuk ol.
Nasıl? Örnek öğrenci gibi olmuş muyum? Her zamanki gibisin. Saçların güzel, çorapların uzun, üstün başında düzgün. Hem öyle örnek öğrenci olunmaz ki. Nasıl olunurmuş? Öğretmeniniz söylemedi mi? Eğer derslerin iyiyse, arkadaşlarınla iyi geçiniyorsan, bir de öğretmenine saygılıysan örnek öğrenci olursun. Dedi ama temiz görene. Tırnaklarını kesene de dikkat edeceğim dedi. Hem benim derslerim iyi, öğretmenime de saygılıyım. Ama arkadaşlarımın hepsiyle geçinemiyorum. Beni seçmez mi yani?
Bilmem, arkadaşlarına ne kadar geçinemediğine bağlı. Hazır mısın?
Hazırım hazır.
Hadi gel.
<laughs> Hadi Çilek.
Ay, tamam Ali Rıza Bey, hemen geliyor çocuklar. Tamam hemen. Allah Allah.
Oğlum gel buraya. Sen benim parfümümü mü kullanıyorsun ha?
Ceren mi ispiyonladı?
Hayır, her yeri kokuttum. Ondan anladı.
Aa, size kadar geliyor mu? Halbuki birazcık sıkmıştım.
Allah Allah, birazcık.
Yıkanıyor baba, yıkanıyor.
Ya birazcık da benimle ilgilenir misiniz?
Ay evet ilgileniriz hayatım. Söyle bakayım ne var?
Benim için dua edin. Öğretmen benden başka kimseyi sınıf başkanı seçmesin.
Tamam ederiz kızım, ederiz, merak etme.
Sınıf başkanını öğretmen mi seçecek?
İlk önce sınıfta oylama yapılacak. Ama son kararı öğretmen verecek. Benim için zor olan ilk aşama.
Çileğin sınıfın yarısıyla arası kötüymüş.
Aa, neden kızım?
Çok yaramazlık yapıyorlar. Ben de onları öğretmene şikayet ediyorum.
Ama kızım yapma böyle bir şey. Çok ayıp bir kere.
Nesi ayıp? Sessiz otursunlar. Hem öğretmenimin hoşuna gidiyor.
Vallahi işin zor Çilek. Öğretmen seni sınıf başkanı seçse bile bence arkadaşların itiraz edecek.
Bence de. Hem de çok fena dışlanacaksın.
Aa, çok geç kaldınız çocuklar.
Neyse, onlar beni seçmezlerse ben kendimi sihirle seçtiririm.
Sakın Çilek.
Bay bay. Beklesene abla.
Ne oldu?
Beslenme çantamı unutmuşum.
Al bakalım küçük hanım, bu beslenme çantan, bu da ceketin.
Sağ ol Firuze abla.
Abime bak, en öne oturmuş bile.
Aman bırak otursun, hadi biz gidelim. Anne. Hoşça kal Firuze abla.
Güle güle. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
E ben de gideyim bari. Hadi hoşça kal hayat. Aa, neyin var Betüş? Ne oldu?
Ay yok canım hiçbir şeyim. Hadi görüşürüz.
Ha, iyi, şey ben çıkıyorum dedim. Yani gidiyorum. Seni de bırakayım mı?
Aa, hayır hayır, ben bugün kafeye biraz geç gideceğim. Evde yapmam gereken işler var canım.
Ha, İyi peki hayatım. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Firuze, ha, ben çıkıyorum hadi.
Hayırlı işler Sadık Bey.
Sağ ol, sana da kolay gelsin. Hoşça kal.
Sağ olun, güle güle.
Aa Firuzeciğim, ben biraz yatak odasındayım. Ne olur ne olmaz. Buradan seni izleyeceğim Çilek Hanım. Bakalım bugünkü seçimlere sihir karıştıracak mısın? Nerede kaldı bu Çilek? Aslında bu sınıfın gerçekten de iyi bir sınıf başkanına ihtiyacı var. Ay, ödümü koparttınız. Nereden çıktınız siz?
Ay kusura bakma, seni korkutmak istemedik. Geçerken bir uğrayalım dedik.
İyi ettiniz de. Niye kapıdan gelmediniz?
Kızdıysan kapıdan gelelim.
Hayır hayatım, hiç kızmadım. Aslında kapıdan gelmediğiniz çok iyi olmuş. Çünkü o zaman sizinle salonda oturmak zorunda kalacaktım.
Ama...
Ay aması. Hadi geçin oturun da hem izleyin hem de anlatayım.
Aç bakalım, merak ettim neymiş.
İzle izle.
Merhaba.
Merhaba dostum.
Sakın bana bilgisayarda oyun oynuyorum deme, tamam mı?
Aa, vallahi bu sefer çalışıyorum ya.
Ciddi misin? Hayret doğrusu.
Ayıp ediyorsun ama ha. Yani biz bu kadar boş mu insan mıyız?
Tamam canım, kızma kızma. Zaten ben de şu gazetelerimi okuduktan sonra çalışmaya başlayacağım.
Aa, sen gazetelerini okumadan gelmezdin. Hayrola?
Evet öyleydi ama evinde 3 tane sorumlu çocuk varsa okuyamadan çıkıyorsun.
Anlaşıldı, sabah sabah benimle neden uğraştın. Evet Sadık Bey, sizi dinliyorum. Bu sabahki olayımız nedir?
Sorma Yavuz Allah aşkına ya. Benim oğlan benim parfümlerimi sıkmaya başladı. Sonra saatlerdir aynanın karşısında saç jölelemeler, yok efendim kıyafet değiştirmeler. Bıktım ya. Ceren de abisiyle anlaşamıyor. Bir de Çilek var biliyorsun. Çilek'in de bugün okulda başkan seçilecekmiş, sınıf başkanı. Sanki cumhurbaşkanı seçilecekmiş gibi ciddiye alıyor. Bıktım vallahi ya. Baba olmak çok zor bir şey vallahi.
Zormuş ya. Demek biz de babalarımızı çocuklarımız olunca anlayacakmışız.
Ne oldu öyle birdenbire hüzünlendin ha?
Ya sabah babamla konuştum. Özlemişiz filan tabii. Ya ne bileyim işte, hatırlatma.
Şimdi anladım senin niye bu kadar büyük bir aşkla çalıştığını.
Ay çok heyecanlıyım. Kalbim duracak.
Niye bu kadar heyecanlanıyorsun ki? Yani sınıf başkanı olmak o kadar da önemli bir şey değil.
Benim için önemli. Benim için de. Ben ilkokuldayken hep sınıf başkanıydım.
Aman kız değil misiniz? Hepiniz aynısınız.
Abi, sen abime bakma Çilek. Teneffüste beni bul, sonucu söyle. Çok merak ediyorum.
Tamam abla, hadi bay bay. Hey durun durun. Gitmeden bana bir şans öpücüğü verin.
İyi şanslar.
Sağ ol. Hadi sen de öp.
Saçmalama Çilek ya. Karizmamı bozuyorsun.
Aa, burası ilköğretim bölümü. Senin arkadaşlarından kimse yok.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ha, öğretmenimiz gelmeden arkadaşlarına iyi davran. Belki sana oy verirler.
O canavarlara iyi davranın. Zaten onlar uslansın diye başkan olmak istiyor.
Hadi bay bay. İyi dersler.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.